Efendim tekrar merhabalar.
Merhabalar.
Hem oraya merhaba hem buraya merhaba.
Merhaba.
Ee, Deniz Kırca ile birlikte bu kez ne yapacağız biliyor musunuz? Ahan da şu GeForce G T X bin sekseni kutusundan çıkaracağız. Teknik kısımlarına bakacağız.
Ay, çıkartmasak mı?
Ee, M S I'den geldi kendisi. Ne diye geçiyor bu arada bunun ismi ya? M S I bayağı uzun isimleri var ya.
Evet, ee, şöyle M S I GeForce G T X bin seksen Gaming X sekiz G.
Hey maşallah isme bak be. Kime gelmiş? Gönderen M S I Computer Europe. Müşteri... Lan bu değil. Alıcı <laughs> Enis Kirazoğlu.
Neden hep Enis Kirazoğlu'na gönderiyorlar?
Hey yo!
Böyle, böyle, böyle şeyleri, böyle şeyleri bence Deniz Kırca'ya da gönderebilir M S I yani.
Hey yo!
Yani her zaman sana göndermeleri gerekmiyor. Niye, niye sürekli sana gönderiyorlar abi?
<laughs> Sana üç bin lira borç vereyim mi?
Ah.
Tamam, borcumu geri alayım. Bu kadar espri şaka yeter. Şimdi geldik efendim kutunun asıl açılacak olan kısmı. Ben bunun için özel bir bıçak getirdim. Şu an mutfağa yakınız. O yüzden bulabildiğim tek bıçak bu oldu.
E, yalan söylüyor. Bu, bu alete, şu kutuya yaklaşan herkes bu bıçakla kovaladı.
<laughs>
Ben gördüm. Stajyere neler neler yaptı tahmin bile edemezsiniz.
Şimdi efendim bu nasıl açılır biliyor musun? Bak şimdi bu yemek tarifi gibi vereceğim. Önce ortasından sokuyorsun, tamam mı? Ardından şöyle güzelce yayacak şekilde yalnız böyle hani iyi şey yapacaksınız.
Evet. Kurban Bayramı'nda sıkıntı çekerseniz Enis Kirazoğlu bir tık uzağınızda.
<laughs> Sonra şuradan soktum muydu? Bunun torbası açılsan arkadaşım.
Ben açayım mı?
Hayır.
Ben açabilirim istiyorsan. Hayır. <laughs>
Oha, bıçağı kıracaktım ha. Bunu kim ambalajladıysa tebrik ediyorum. Adamı önemini iyi belirtmişler bunun.
Ya şimdi ekran kartını konuşurken de sağlamlık üzerine zaten vurgu yapacağız. Özel bir backplate yapılmış.
Lan ben bunun kutusunu kestim.
Bu
Ben bunu kesmedim. Bu elimize daha önce gelenler kesmiş.
nasıl kestin lan? Bir dakika, ben açayım mı? Yemek tarifi neden şey oldu? <laughs> Arada bir sessizlik oldu.
<laughs> Bir gerildim. Bunun kesilmemiş kutusunun taraflarını. Kutusu çok pahalı mıdır bunun ya?
Şöyle nazikçe ne? Daha kötü ne olabilir diye düşünüyorum. Elimizi ayağımızı kesmemiz olabilir herhalde. Evet. İşte bu yüzden Enis Kirazoğlu'na değil bana göndermeniz gerekiyor. Diyerekten şöyle.
Hele şükür. Çıktı. Ha?
Biraz olaylı bir kutu açılışı oldu ama.
<laughs> Twin Froze, e, dur tam okuyayım da.
Evet.
Twin Froze altı yazıyor üzerinde. Şimdi bu teknolojilerden bahsedeceğiz zaten. Ee, özellikle M S I'nin de kendisine güvendiği alanlar var bu teknoloji üzerinde.
Aha.
Soğutucu sistemleri e, özelinde diyelim ve ses gidermede.
Ve ses gidermedi aynı zamanda.
Ama önce bir, bir baba yiğiti bir görelim.
Evet.
Burayı ben açıyorum ama burada herhalde artık şey yapmam. İçine etmem diye tahmin ediyorum.
Yok canım estağfurullah.
Kutusu şurada şöyle bir kalsın.
Şöyle kalabilir, evet.
Acaba ne?
Ay bize sürpriz bir şey mi koymuşlar acaba? Şeker gibi ses geldi ha. Bayram da geçti ama. Ee, burada M S I'ın bir broşürü var. Size burada neyin ne olduğunu anlatan katalog.
Evet. Bir katalog, neyin ne olduğunu anlatan sticker'ımız var.
Burada bir sticker.
We are ready. Çok önemli.
Burada bir C D klasik.
C D'siz gelmiyor. Ve işte o an.
Vay be.
İşte o an.
Vay be. Abla kaydı.
Yapma, yapma gözünü seveyim.
Şakalar.
At, at, aklım aklım.
Kaydı. M S I'den bu videoyu izleyenler büyük ihtimalle <laughs> kendilerinden geçmişler diye tahmin ediyorum. Ve asıl etiketi söküyorum. Yalnız jelatin çok şekilmiş ha.
Ama onun her şeyi şekil ya. Sadece jelatini değil.
Bir dakika.
Ve olay budur.
Evet efendim.
Çok söze gerek yok. Bundan sonrasında sadece kartı göstereceğiz bile yeter.
<laughs> on dakika boyunca kartını dö-, döndüreceğim.
<laughs> Aynen, on dakika boyunca böyle yapacağız. Şimdi efendim, isterseniz bu kart neler barındırır, teknolojik anlamda ne gibi avantajlar sunar, arkadaki edge'lere dikkat çekerim. Nvidia GeForce G T X bin seksen diyoruz. Çok fazla lafa gerek yok. Şu an kullanabileceğimiz en iyi ekran kartı teknolojisinden bahsediyoruz. En çok arzulanan ekran kartı teknolojisinden bahsediyoruz. Onu bana bir versene. Benim bahsettiğim şeylerin hepsi bu <laughs> diyerekten.
<laughs> Al.
Yani burada M S I'ın bu kartla birlikte bize sunmuş olduğu birçok avantaj var. Ancak bunlardan iki tanesi özellikle çok önemli. Çünkü bir ekran kartının ömrünü sonuçta etkileyen olay birincisi fan soğutma nasıl? Yani, e, ikincisi de çalışırken, e, bir F bir arabası gibi çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Hı hı, evet. <laughs> Keza çünkü benziyor kendisi.
Sessizlik. Aynen. Hı hı. Şöyle takdim edeyim. E, M S I öncelikle soğutma ile ilgili olarak Twin Frozr altı termal design dediğimiz hem dizaynı hem de soğutma sistemini şey yapan, şuradan da hatta detaylarını görebileceğimiz bir teknoloji kullanıyor. Burada birden fazla şey, e, ön plana çıkıyor ama burada asıl sağladığı avantaj şudur. Bu kart çok yüksek, e, konfigürasyonla oynarken ısınma problemi yaratıyor mu yaratmıyor mu? Cevap yaratmıyor.
Neden yaratmıyor?
Yani burada, e, bahsettiğim gibi yani hem o-, olayın dizaynı şey yapılmış olması hem de soğutmada kullanılan teknolojiler bir nebze ön plana çıkıyor.
Zaten bu Twin Frozr, Deniz'in dediği gibi Twin Frozr altı özellikle vurgulanmasının sebebi bu teknolojinin soğutma sisteminin adının bu olması aslında.
Hı hı. Aynen.
Ee, ve bu sayede hani ekran kartının ısınmasının önüne geçti.
Şimdi burada tabii bir, bir, birden fazla bileşen var. Yani fan nasıl, işte fanı koruyan, işte şuradaki boru diyelim artık pipe diye geçiyor ama, e, yani onların, e, durumu, kullanılan materyali nedir? Bunun yanı sıra ek olarak, e, söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi, e, backplate dediğimiz yani iskelet, çatı. Çünkü bu hem kartın sağlamlığını, çünkü sonuçta biraz ağır bir üründen bahsediyoruz. Enis'in yapma öyle şeyler, gözünü seveyim ya.
Ne oldu?
Hem dikkatimi dağıtıyorsun hem aklımı alıyorsun.
Ne oldu? Şaka! <laughs> Türk şakası oğlum bunlar. <laughs>
<laughs> Ee, hem sağlamlığını etkileyen bir olay var. Yani burada, e, Frozr altı, yani Twin Frozr altı teknolojisi hem tasarım hem de soğutma anlamında bütün bu avantajları bize sağlayan yegane özellik diyebiliriz. Bunun yanı sıra bir de ayrıyeten Double Ball Bearings dediğimiz, benim Türkçesini açıkçası, e, bulmakta biraz sıkıntı çektiğim çift bilyeli rulman, rulman şeklinde özetleyebileceğimiz sessiz çalışmayı da etkileyen bir teknoloji bu kartta kullanılmış.
Çift bilyalı rulman.
Ee, yani bunun yanı sıra kartta R G B ışıkları bulunuyor. Bu R G B ışıklar responsive, yani tepki veren cinsten. Genel olarak baktığımızda şu anki ekran kartı teknolojisinin gelmiş olduğu en son noktayı temsil eden ürünlerden birisini elimizde, daha doğrusu sen elinde tutuyorsun.
Evet. Ve ben elimde tutuyorum.
Ver ben de tutayım, ben tutacağım biraz.
<laughs> Evet, ben elimde tutuyorum ya.
Biraz da ben tutayım. Böyle yani
Ya bununla şey muhabbetine girmek zaten şu an yersiz olur diye tahmin ediyorum. Ya şu an bizim için yersiz olur yani. Hani oyun kaldırır mı?
oyun kaldır yani
G T A beş çalıştırır mı? Falan gibi muhabbetlere girmeye gerek yok diye düşünüyorum.
yani hiç G T A beşi, Mafia üçü ya da ne bileyim diğer oyunları falan burada kurcalamaya gerek yok. Yani V R'ı burada kaldırabilen bir aletten bahsediyoruz. Bak sen kaldırmakta zorlanıyorsun mesela ama kaldırıyor.
Evet, V R kaldırır umarım. <laughs>
Öyle bir durum var. Yani F P S hesaplamaları bilmem ne vesaire, tabii ki bunlar için işlemci de, yani nasıl bir işlemci kullandığımız da ön plana çıkıyor ama yani i yedi serisinden altıncı nesil bir işlemciyle en iyi performansı alabildiğimizi burada, e, belirtmemiz gerekiyor. Ek olarak da sonuçta bu aleti kullanacaksa arkadaşlarımız minimum altı yüz wattlık bir güç kaynağı kullanmaları gerekiyor.
Önemli bilgi.
Bu önemli bir bilgi. Yani gerçekten altı yüz wattlık bir güç kaynağı kullanmaları gerekiyor. Yani üzerinde altı yüz wattlık çıkışı altı yüz watt olan demek istedim.
Ben şakadan mı dedim? <laughs> Ay öyle bir söyledin ki bak senin dediğin gibi değil.
Hayır yani.
Gerçekten de altı yüz watt kullanmamız lazım.
Hayır, bazen farklı gösterebiliyor. Yani altı yüz watt gibi görünüp de dört yüz, dört yüz elli ya da beş yüz seviyesinde çıkış veren güç kaynakları oluyor.
Evet evet doğru söylüyorsun.
Yani o noktalarda elimizi biraz, e, sıkı tutmayacağız diyeyim.
Bol tutacağız diyelim.
Yani evet, bu.
Ee, o zaman açılışın ve inceleme bakışının ikinci aşamasına geçelim. Şimdi ekran kartının içini göreceğiz yani. Ben giriyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Herkes bön bön, arka taraftaki izleyiciler bu adam ne yapıyor dedi.
<laughs>
Şaka oğlum şaka. Şaka. Şöyle bir şey oynayayım mı?
Yani, e, bir şey söyleyeyim, muhtemelen tam o sırada söylediğin anda arkadaşlar videoyu durdururlarsa benim suratımdan bir meme çıkartabilirler.
Tak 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 tak. <laughs> Bu adam.
Yani kendimi, kendimi Twitch'te eserde görürsem şaşırmayacağım, onu söyleyeyim.
Bu adam. Hadi şimdi kapatalım. Çok fazla kurcalamayalım, bozulmasın sonra.
Aynen. Yani evet, dediğimiz gibi burada iki tane önemli olay var.
<laughs>
Tekrardan bunu vurgulamak istiyorum. Twin Frozr teknolojisi, e, altıncı versiyonunun bu kartla geliyor olması soğutma anlamında ve kartın sağlamlığı, iskeletinin iyi durması anlamında bize avantaj sağlıyor. Bir diğer teknoloji de burada bahsettiğimiz özellikle çift bilyeli rulman teknolojisi ki bu da bu canavar gibi aletin sessiz çalışmasına imkan sağlıyor. Bunun dışında tabii bazı ek...
Yani M S I'nin bin seksen üzerinde yaptığı ince dokunuşlar bunlar.
Evet.
Yani bu bin seksenden ziyade M S I'nin bu teknolojisi üzerine yoğunlaştırıldı.
Evet. Ek bazı şeylerden bahsetmek gerekiyor. Fanlarda T O X iki versiyonu denilen geliştirilmiş bir fan, e, teknolojisi kullanılmış. yüzde yirmi iki daha fazla performans sağlayan bir fandan bahsediyoruz bunu. Bunu alırsanız iyi bakın, temiz tutun, sürekli şey yapın. E, ve en önemli şeylerden bir tanesi Bu kartla birlikte XSplit Gamecaster versiyon iki Premium versiyonuyla bir yıllık ücretsiz olarak geliyor ve V T Fast, yani özel bir oyuncu network'üne de keza, e, oyunları optimize edip ayarları çekebileceğimiz bir network'e de bize üyelik sağlıyor. M S I böyle ek fonksiyonlar da bize sağlamış.
Teşekkür ediyoruz efendim M S I'ye.
Yani, yani bunları totalde baktığımızda yani, e, yaklaşık iki yüz lira değerinde olan, e, ek şeylerden, ürünlerden bahsediyoruz.
Ürünler. Ee, bu arada fiyat aralığından da bahsedelim.
Teşekkür etmek lazım gerçekten.
üç bin lira civarında satılıyor diye biliyorum bu kart.
üç bin üç bin beş yüz arasında bir, e, fiyat bandı var. Yani bu kartı kimler kullanır sorusuna hemen herkes aslında <laughs> kullanabilir tabii ki ama yani o, yani özellikle yayın, video çekmek gibi, e, şeyleri olan arkadaşlar, ilgileri olan arkadaşlar için
<laughs> Her Türk gencinden, e, her üç Türk gencinden biri demek istiyorsun herhalde.
her üç, üç Türk gencinden biri demek istiyorum ama yani bu işi profesyonel noktaya taşımak isteyenler desek zannedersem doğru bir filtre koymuş oluruz.
<laughs>
Ee, ve yani bunun dışında tabii işte V R gibi teknolojilere işte ben yöneleceğim, edeceğim, bunun için şimdiden hazırlığımı yapıyorum diyen arkadaşlar varsa aha da doğru adres bu ekran kartı olarak.
Peki teşekkür ediyoruz Deniz Kırca'ya bize verdiği bilgilerden ötürü.
Bir, ben M S I'ye teşekkür ediyorum. Sen bana teşekkür etme bence.
<laughs> Yakından görme şansı verdiği için M S I'ye teşekkür ediyoruz bu aleti ve olduğu gibi hiç kullanmadan <laughs> geri koyup gönderiyoruz.
Aha, yani. Evet. Geri gönderiyoruz. <laughs>
Kullanamam ki lan ben bunu yani, hani bu zor yani kullanması.
Kullanmadı zaten. Sen onu bıraksana, ben toplarım onu.
<laughs> Onun psikolojik bir ağırlığı var yani.
Aynen.
Peki efendim, teşekkür ederiz seyrettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.